Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi hat dersimiz, bu hat dersi tabi böyle videodan pek olmuyor. Onu anladık. Çünkü baktığım zaman da yazınız olmuyor. Ne kadar burada detayını gösteriyorum ama siz, yani ben gösterip ha bak şura olmamış, şura olmamış demeden olmuyor. Tıpkı şeye benziyor. Mahreç dersi değil mi? Böyle uzaktan olur mu? Olmaz. Mutlaka bir hocanın karşısına gideceksin. Senin yapacaksın. O da diyecek ki bak şuran eksik, bura böyle, şöyle yap, böyle bir ses gelecek diye. Biraz ona benziyor. Dolayısıyla videodan biraz sağlıksız oluyor. Örneğin yaptığınız yanlışları söyleyeyim. Videodakiler de o yanlış yapıyordur büyük ihtimal. Şu cimi gösterdik. Şöyle diye gösterdik. Dedik ki bir saniye. Hafif eğik de gelebilir bu. Şöyle tahta kalemiyle yazmak zor. Bu. Gördünüz mü? Şimdi ne demiştik? Şurası aynı hizada olacak demiştik. Dikkat edilmemiş. Şura burayı geçecek demiştik. Dikkat edilmemiş. En çok dikkat edilmeyen konu bak tam oval şekilde geliyor. Oval. Siz şurayı yaslayıp, şurayı dibe yaslayıp şuradan düz çekmeye kalktınız. Şura düz gidecek deyince siz şurayı dibe indirdiniz. Halbuki şurası sırtı tam ortası yaslanacak buraya. Anlatabildim. Orada hata yapıldı. Onu söylemiş olayım. Dolayısıyla o izleyenler de burada hata yapabilirler. Yani şunu şuraya indirmeyecekler. Ortasından dönmeye başlayacak. Bir hata oydu. Başka ne vardı? Cem'in şu sırtı yine aynı. Burada da aynısı var. Yani dediğim şeye dikkat ederseniz doğru yazarsınız ama doğru yazdığınızı birisi size göster demesi lazım. Şu oldu, şu olmadı diye. Neyse, sıradaki harfimize geçiyoruz. Dal. Görüyor musunuz? İki harekette yapılıyor. Birinci harekette kalemi şöyle şurası kalın yerine koyuyorsunuz. Tamam. Hop indiriyorsunuz. Satıra inmiyor. Bak satırı görüyorsunuz. Şu yeşil çizgi satır. Satıra inmeden şuradan bir çizgi attınız. Ondan sonra bir daha kalemi alıyorsunuz. Bak şurası satıra oturmuyor, görüyor musunuz? Şu dibe oturuyor. Dibe oturuyor. Şu hizayı geçiyorsunuz. İyi bakın. Bakın bakın şu hizayı geçiyorsunuz. Az bir şey geçince yukarı kıvırmıyorsunuz. Yani ucu oluyor olmuyor.
Anlaşıldı? Duruşu görüyor musunuz? Bu dediklerim yani şekli şekline aynen yapmanız lazım. Bak şurası yere oturmuyor. Şuradan kalın gelip inceliyor. Şuradan bir daha kalemi alıyorsun. İkinci bir kalemi alıyorsun. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Şuraya oturtuyorsun ve az bir şey geçince yukarı kıvırır gibi oluyorsun. Kıvırmıyorsun yukarı. Bu bir. Tek harekette yapmayın ha. Bak olmaz. Tek harekette olmaz. İki harekette olacak. Tamam. Ben daha sonra kontrol edeceğim. O ne o? Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Talha öyle bir şey yok. Neyse sonra bakacağım size. Şimdi vakit almasın diye bakmıyorum. Tamam. 2. Bakalım. CD. Geçen CB'yi yazmış mıydık? Aynısının aynı C geliyor. Aynı geliyor. Tam aşağı inecek. Hafif sola meyilli. Bununla aslında aynı kafa hizasında oluyorlar aşağı yukarı. Bu biraz yukarı geçmiş olabilir. Biraz daha aşağı. Heh. Aynı hizaya kadar hafif sola yanıltarak çıkıyorsun. Ondan sonra aynı kalemi veya burada ikinci bir hareket de yapabilirsin. Aynı kalemi de gelebilirsin. Aynı şurası ne kadarsa bura bu kadar gidiyor. İyi bakın. Şura ne kadarsa burada bu kadar gidiyor. Çok hafif oval oluyor. Oval. Şurası yere yapışıyor. İyi bakın. Gördünüz mü? CB yapmıştık, onun aynısı gibi. Ama şuradan sola doğru meylediyorsun. Şöyle bir daha. Gördünüz mü? Bak böyle üç boyutlu yazmak, böyle gölgeli yazmak sizin için çok büyük avantaj. Yani bu çok büyük avantaj. Şu şekilde gölgeli yazmak. Çünkü her tarafını görüyorsunuz. Nerede inceliyor, nerede kalınlaşıyor. Bu sizin için en büyük avantaj, bu gölgeli yazıyı görmeniz. Tamam. Bakayım. Güzel. Ha. Bak olay anlaşıldı. Ha bak şu bir bakın arkadaşlar. Şu dal ile şu dalın farkını görüyor musunuz? Bu biraz daha yere oturuyor. Biraz daha yere yakın. Bu biraz daha havada duruyor. Biraz daha kalkık. Bu biraz daha yere yatıktır. O biraz daha kalkıktır.
Evet, üçüncü harfimize geçiyoruz. Bunları tekrarlarsınız. Üçüncü harfimiz Ra. Biraz zordur. Bakalım. Tamam, bakıyor muyuz?
Baktık hocam.
Ra. Çizgiyi görüyorsunuz. Üst şapkayı atıyorsunuz. Şöyle şapkaya iyi bakın. Üç çizgi. Üst, kalın taraf şöyle geliyor. Atıp şuradan inceltiyorsunuz. Ondan sonra tekrar kalem alıyorsunuz ama ince alıyorsunuz. Kalemi buradan ince alıyorsunuz. Aşağıya kalınlaşıyor. Yine inceltip çok yukarı değil. Hafif yukarı düz bitiyor. Hafif yukarı. Görüyor musunuz? Yere neresi oturuyor? Şurası. Biraz daha ilerisi oturması lazım. Şurası yere oturacak.
Bu ne?
Bu biraz zordur.
Evet hocam.
Kolay hocam ya.
Vav'da da bunu göreceğiz.
Bak gel tek.
Hani hatırlarsınız. Neyse vav gelince orada söyleriz. Bu ra'da asıl işte iş bu ra'da işte. İyi bakın, iyi bakın. Bak şuraya iyi bakın. Şunu yapacaksınız. Bir bakın bana. Bak. İniyorsun. Hafif yukarı çıkar gibi sivriletiyorsun. Bak hafif yukarı çıkıyor, görüyor musunuz? Hafif. Ha, bir de şu. Tek harekette yapmayacaksınız. Tek harekette olmaz. Önce üstünü atacaksınız. Sonra ikinciyi atacaksınız. Tek harekette olmaz. Tek hareket yok. Yapabilseniz bile olmaz. Sen herhalde başka şey yazıyorsun. Öyle.
Sen de olmuyor ki.
Neyse bakacağız ona. Şimdi kayıt var diye bakamıyorum tam.
Şu ayrık yaptırtamıyorum hocam ama.
Evet. Güzele benziyor. Oluyor. Sadece ucunu sivriltip bırakırsın. Olacak.
Tamam hocam.
Tek harekette yapıyor. Şey de var. Oh. Şipşak.
Kolay kolay.
Evet. Oluyor, oluyor. Biraz fazla yukarı kıvırmışsın. Daha ileri bak oraya. Daha yukarı çıkmıyor. İleri doğru kıvırıyor. Recep abi sen yine kocaman yapıyorsun.
<laughs> Küçük yapmıyorum.
Evet. Oluyor, oluyor. Oluyor. Yalnız şurada hata yaptığınızı görüyorum. Bir bakın. Şu yukarı kıvıracaksınız diyorum. Siz fazla yukarı çıkıyor. Böyle çok dik çıkıyor. Öyle değil bak. Çok hafif. İleri doğru. İleri ile yukarı arasında. Evet, son harfimize geçiyoruz. Son harfimiz. Bu ra'yı tabi biliyorsunuz. Yeni Kur'anlarda göremezsin. Bilgisayar Kur'anlarında yok değil mi? Bilgisayar yazılı Kur'anlarda yok. Bu aslında kolay. Ve elin zaten kendi böyle kavisli gidiyor bak. Şöyle indiriyorsun. Kendi kavisli gidiyor ama bakın bu içeri doğru kıvrılıyor. İyi bakın. Bu geri doğru hatta. Bak hafif geri doğru sivrilerek kıvrılıyor. Bak, bunu kıvırabilirsin. Sorun yok.
Şuradan düz geliyorsunuz. Hop. Böyle eliniz böyle biraz da narin olacak arkadaşlar. Böyle ilkokul çocukları gibi böyle bastıra bastıra yazmayacaksınız. Böyle eliniz akacak yani. Böyle elinizden bir sanat çıkacak yani. Picasso'yu görmedin mi böyle elinizden? Evet, o adam da öyle bir şey yapıyor ki yani. Böyle bir şeyler bir şeyler yapıyor. Buradan ne çıkacak diyorsun. Bir bakıyorsun acayip bir şey çıkıyor. Bakayım. Ha, oluyor. Anlaşıldı. Bu dört harfi bol bol çalışıyoruz. Aynı bu şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Bak bu iki hareket. Bu bir veya iki hareket. İki hareket de olur. Bu iki hareket. Ama bu tek hareket. Hat dersi bu kadar. Ben yazdıklarınıza bakacağım. Videodakiler de kendi baksın. Kendi baksın benziyor mu bu harfe diye. Tamam. Geçiyoruz Osmanlıca'ya. Sayfamız arkadaşlar 16-17. Zaten geçenki 14-15'ti. Şimdi 16-17. 16-17. sayfayı açıyoruz. Ve verdiğim kağıdı açıyoruz. Şimdi 16 ve 17. sayfada 6 tane kural var. Duydunuz? 6 tane kural var. Önceden 5'ini görmüştük. Şimdi 6 daha ekliyoruz. Kaç edecek?
10.
11.
11. Zaten 41'de bitecek. Tamam. Bakalım ne kuralları varmış. 6. maddeye bakıyoruz. 6. 6. madde. Bunun aynısını geride görmüştük. Geride demiştik, hatırlıyor musunuz? 2 tane A, A gelirse ne yapıyorduk demiştik?
Bir hafta
2 tane mesela G, Ya gelince özellikle kalın iseler ne demiştik?
Birini az
Birincisinin elifini yazmaya gerek.
kalmıyor.
Aynısı vav için geçerli. 6. madde o. Bakın. Melih anlıyor musun? İlk iki hecedeki iki tane vav okutucusundan, yani iki tane O, O, U, U geliyor diyelim. Birincisi ne yapılabilir? Hasf edilebilir.
Edilebilir.
Yani mesela bütün yazıyor orada. İkisine bütün diye yazmaya gerek yok.
Yok.
İki tane, ikisi de ü ya. Birini ne yap? Birincisini hasfet.
Hasbı.
Tamam mı?
2. 7. nota geçiyoruz. Farsça bazı kelimelerde H harfinden sonra vav harfi yazılır fakat okunmaz. Mesela orada ne yazıyor? Hevace gibi yazıyor. Görüyor musunuz?
Hacı.
Hevace. Ama nasıl okunur?
Hacı.
Hace.
Bir şey çekmesi gibi. Met gibi.
Ciddi.
Evet. Hace. Hoca demektir. Tamam. Hace. Hevace yazılır. Nasıl okunur? Hace. Anlaşıldı mı? 3. Yani 8. not. Bu zaten bildiğiniz şey. Kelime başlarındaki U, Ü, O, Ö sesleri nasıl ifade edilir sizce? U, Ü, O, Ö sesleri nasıl ifade edilir?
Bağlı.
Buraya bir vav koyarsın değil mi? Heh, onu diyor işte. Sesleri elifin önüne vav okutucusu yazılarak gösterilir. Mesela oruç. Gördünüz mü? Birisi O'yu, biri U'yu gösteriyor. Oruç. Bazen noktalılarda yani Ö, Ü'de duyuyor musunuz? Ö, Ü noktalı olan var ya, noktasını göstersin diye üzerine bir kırık hemze konulur. Yani o kırık hemzeyi görünce ne anlarsın?
No.
Ya Ö'dür veya Ü'dür, noktalıdır.
Ya da
Üzüm.
İpucu o, tamam. Mesela üzüm gördünüz. Nerede o? Üzüm. Ama hepsi koymaz tabii. Bu yeni dönemlerde biraz çıktı bu kolaylık olsun diye. Geldik 9. nota. Eklerin sonlarındaki açık hecelerde U, Ü sesleri Y ile gösterilir. Y ile. Mesela buzlu. Ama nasıl yazılıyor? Buzlu, li gibi yazılıyor. U, Ü sesleri bazen açık hecelerde. Tamam. Ne ile gösterilir?
Yer.
Y ile gösterilir. 10. İsmin sonundaki, fiilin değil, dikkat edin. Bir isim, kalem, kitap gibi düşünün. Bir ismin sonundaki veya da tamam, bir ismin sonundaki Y harfine Y'li bir ek bitişirse iki tane Y oldu.
Doğru.
İkisi birleştirilmezler. Mesela doğru, doğru ya diyelim. Doğru ya. Nasıl yazılır? İki tane Y üst üste gelmez. Doğru ayrı Y yaparsın. Açık Y.
Ya.
Öbür Y'yi ayrı yaparsın. Tamam, iki tane Y üstte çirkin gözüküyor zaten. Tek kelime gibi olur.
Olmak.
11. son bir tane daha görelim. Çünkü o iki sayfada 6 tane var. Bazı kelimelerin ilk hecelerindeki E sesleri Y okutucu ile gösterilir. E sesleri Y ile gösterilir. Bak burada çok yanılırsınız.
Demek.
Mesela dimek yazıyor.
Demek mi hocam?
Demek nasıl yazılmış?
Yemek.
Dimek. Kitapta bunlar hep var mesela. Hangisi orası? 17. sayfanın 5. notunda mesela. El yazıyor. Yabancı demek el. Demek, dimek yazıyor. Vermek nasıl yazılıyor? Virmek yazılıyor. Tamam mı? Yemek yazılıyor. Yemek nasıl yazılıyor?
Yemek.
Yemek.
Tamam. Gece nasıl yazılıyor? Gice. Tamam.
O değil hocam.
Ermek nasıl yazılıyor? İrmek. Elçi nasıl yazılıyor? İlçi gibi. Anlaşıldı mı? Tamam. Melih. Anlaşıldı mı? Bazı kelimenin ilk hecelerindeki E sesleri Y okuyucuyla gösterilir dedik ve 6 not daha ekledik buraya. Şimdi 16 ve 17. sayfalarda bu notlar zaten yazıyor arkadaşlar. Siz onların şeylerini okuyun yeter. O bir daha Türkçelerine vakit kaybetmeyebilirsiniz. Onların Arapçalarını okuyun. Oku bakalım Arapçasını. Bir iki örnek yapalım. Oku bakalım. Birinci kutuda ne yazıyor? Ha, yine 151. sayfayı açarsanız orada şeylerini görürsünüz. Okunuşlarını görürsünüz. Oku bakayım. Kaf ve va var. Vav var. Go.
Gönder.
Ne alakası var?
Koyun mu hocam?
Kaf, vav, ye, vav, nun.
Koyun mu hocam orası?
Evet. Koyun. Öbürü ne yani?
Kömür.
Ha, kömür. Öbürü ne? Seyit.
Yok hocam.
Öbürü ne? Tabii orası biraz zor. Kup, kuru. Gördüm. Kupkuru. Kupkuru. Öbürü ne Yunus?
Biz bir
He, büs. İyi bak. Büs.
Hangisi?
Bü.
Biz
T yok mu orada ya? Harfte tanımıyorsunuz. Büs bütün değil mi?
Ha biz.
Ha? Evet. İshak.
Uçurum hocam.
Uçurum. Evet.
Konuşma mı hocam orası?
Konuş. Evet. Konuş.
Çözülüyor bayağı ya.
Çözülür tabii. Yani buna alışırsan çözülür. Evet Melih.
Bulunsun.
Heh, bulunsun. Halil.
Bütün.
Bütün. Öbürü de bütün. Büyük, büyük. Bulut. Buçuk. Dokuz. Gördünüz. Küçük, küçük.
Bayağı çözülüyor hocam.
Çocuk, çocuk. Ölüm.
Çözülüyor hocam.
Tamam.
Kitap çözülüyor. Ölmek.
İşte bunları bu iki sayfayı çalışıyoruz. Bunları ekrana koyalım. Ondan sonra da okunuşlarını koyalım. Bunları iyice çalışalım. Çok zor değil. Bunları ben size tekrar göstereceğim. Ama videodakilerine gösteremiyorum. Onlar kendi kendilerine ekstra çalışsın. Arkadaşlar kendi kendine isteyen çalışır. Ben bu kitabı hiç kimse bana okutmadım. Baştan sona kendim tek tek anlaya anlaya çöze çöze bütün hepsini notlarını ala ala özetini çıkara çıkara okudum. En son şurayı okuyacağız işte. En son ders bitiminde şu yazıyı okuyunca işi çözmüş olacaksınız. Tamam, mezar taşı gibi yazı görüyorsun. Ama zor gelmeyeceksin. Eğer bunları çalışırsan bunu da okuyacaksın inşallah. Üçüncü dersimiz bitti. 15 derste bitmiş olacak. Velhamdülillahi Rabbil alemin.